Çaldım gümüş, tesbihim gümüş, oturdum bedestene, o ne biçim yürüyüş, çaldım gümüş.
Kültür turizminin en önemli unsurlarından bir tanesi gastronomi, bilindiği gibi. Gastronomi alanında diğer alanlarda olduğu gibi Türkiye gerçekten rakipsiz bir e, alana doğru ilerliyor emin adımlarla. Türkiye'nin her köşesinde, her bölgesinde, her yöresinde o yöreye, o bölgeye özel, o bölgeden başka bir yerde bulunmayacak lezzetler, tatlar keşfediyoruz hep beraber. Biz de Seyahat Acentaları Birliği olarak Türkiye tanıtımının katkıları çerçevesinde biz de elimizden geldiği kadar her bölgeye yetişerek oralardaki ürünleri tanıtmaya çalışıyoruz. Gastronomi deyince akla sadece yiyecek içecek geliyor, karın doyurmak geliyor ama gastronomi çok geniş bir alan. Tabii sosyolojisiyle, ekolojisiyle, bu yöreye özel ürünleriyle, sıhhat, şifa ürünleriyle çok özel bir alan. Çok derin bir alan gerçekten. Bizim de keşfedecek çok şeyimiz var. Türkiye olarak Osmanlı topraklarının genişliğinden gelen bir saray mutfağımız var. Ondan sonra yine bu sınırlarımız içinde kalan her bölgeye özel çok özel ürünlerimiz var. Bunları tanıtmak, bunları bir biçimde ulaşılabilir hale getirmek zorundayız. Tanıtıp insanlara bu lezzetleri tattırmak zorundayız. Türkiye'de bir araştırmaya göre ülkemizde iki bin iki yüzün üzerinde yerel yiyecek ve içecek olduğu söyleniyor. Dolayısıyla e, bunları mümkün olduğu kadar fazla değerlendirmemiz gerekiyor. Gastronomi kavramı yemeğin beslenmeyi aşan kısmını ifade ediyor arkadaşlar. Yani yeme içme doymadan öte bir şeyi ifade ediyor. Seyahat Acentaları Birliği olarak on altı tane ihtisas başkanlığımızdan bir tanesi de gastronomi ihtisas başkanlığı ve Hemen hemen en e, aktif ihtisas başkanlıklarımızdan bir tanesi. Biz iki bin on dokuz yılında elli şehir yüz rotayı e, oluşturan bir gastronomi haritası çıkarttık Türkiye'nin. Dolayısıyla artık e, Türkiye'de gastronomi amaçlı seyahatler yapılacak ise nerelere gidilecek, nerelerde durulacak, nerelerde hangi lezzetler var, bunlarla ilgili çalışmalarımızı da tamamladık. Alacağımız çok yol var. Dünyadaki turizm harcamalarının yaklaşık yüzde otuzu yiyecek içecek kaynaklı. Bizim ülkemizde hala bu harcamalar yüzde yirmiler civarında. Dolayısıyla yine her alanda olduğumuz gibi bu alanda da alacak yolumuz var.
Ömer Bey, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl nedir bu efendim, bu curcuna, bu keyif?
Afyon her zaman sahip çıkıyor, Afyonlar da çıkıyor. Fakat biz festivallerin artık sadece yerel kalmasını istemiyoruz. Turizm gelişsin. Festivaller üzerinden turizm yaratmak istiyoruz. Yani şunu demek istiyorum. İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan tur otobüsleri gelsin. TÜRSAB üyeleri buraya turlar düzenlesin. Bu festivallerde bir turizm ürünü yaratalım istiyoruz. Tüm ajantalarımız bizi seyrediyorsa duyurmak istiyorum. Diğer festivallerde de yapacağız. Festivale yolcu getirirseniz bunu da bir şekilde gösterecek sistemimiz var. O zaman iyi bir teşvik imkanı kazanıyorsunuz. Dolayısıyla TÜRSAB acentası da kazanacak, festivalin organizatörü de kazanacak, festivali yapan bölge de kazanmış olacak tabii ki. Çünkü turizm demek, iletişim demek, hareket demek. Gelen turistlerin buraya katacağı interaktif hareketle de festival daha güzel olacak. Şu anda gördüğümüz kalabalık hoşumuza çok gidiyor. Daha da çoğunu istiyoruz inşallah.
Yani festivalleri bir adım öteye götürmüş olacaksınız yani böyle. Kutluyorum efendim.
Eksik olmayın, daha da ötesini de düşünüyoruz. Uluslararasına çıkabilmek. Bugün için olmasa bile bundan sonraki hedefimiz Türkiye dışından da misafirleri bu festivallere getirmek.
Bu şimdi bizim çocukların doğduğunda, ilk diş çıkardığında yapılan bir üründür. Bunun içinde nohut, buğday kaynatılır. Bu şekilde ikram edilir. Bunu neye yapılır? Bu da çocuklarımızın dişleri daha sağlıklı olsun, daha güzel olsun. Yani bunun için yapılır inancımıza göre, Afyon yöresine göre değişir.
Bunu yiyen herkes sağlıklı olur. Bırakın çocukların işini.
Aynen öyle. Çünkü diğer yörelere göre bunun diğer isimleri bizim burada diş göllesi denir, diş tuzlaması denir. Ama diğer yörelere göre hedik deniyor. Yani bu şekilde.
Burada da sucuklar sergileniyor. Bakın türlü türlü çok güzel sucuklar var. Efendim nedir sırrı? Niye insanlar Afyon sucuğunu bu kadar alıp götürmek istiyor? Herkes beni aradı, bize sucuk getir diye. Niye?
Afyon'un et kalitesi abi. Kesinlikle etlerimiz, kullandığımız malzeme A kalite, çok üstün. Afyon'un Afyon sucuğunun özelliği bir de az baharatlı, et tadı baskın olmasıdır. Ağzına attığın zaman bir böyle bonfile parçası atmışçasına zevk verir insana. Özene özene hazırlarız. İçerisinde manda eti vardır bir de. Bir özelliği de o.
Öyle güzel anlattınız ki insanın böyle yiyesi geliyor.
Ömer Bey bu nedir? Bu da ilginç bir şey.
Sucuk gömme Afyon'un eski literatür kültüründen gelen bir özellik.
Açalım bakalım ne varmış, beyefendi açıyor hemen.
İçerisinde
Pişti galiba içinde.
Pişti efendim, pişti. Sulu sulu sucuk yiyeceğiz efendim. Sulu sulu sucuk yiyeceğiz.
Oo, müthiş göründü dumanıyla beraber böyle.
Sulu sulu sucuk yiyeceğiz.
Kameraman arkadaşımız Zafer bir tadına baksın bakalım. Oo, suları akıyor. Kolay gelsin efendim. Ustam, herkes buraya geliyor. Nedir buranın sırrı? Herkes sizi görmeye mi geliyor?
Antep'in güzelliği ustacığım, görüyorsunuz.
Ne bu?
Antep geldi, Antep'in katmeri. Yöremizin kaymağı, şeker fıstığımız, yağımız illa gidiyoruz. Antep'e geleceksiniz.
Bu organizasyonlar, bu tür şeyler TÜRSAB bayağı bu konuya önem veriyor.
Evet.
Önemli mi sizce turizm açısından?
Olmaz olur mu? Tabii ki gastronomide size ihtiyacımız var. Sizler olmayınca gastronomide bir ilerlemeyiz. Doğru mu söylüyorum?
Bunu söylüyorsunuz. Artık insanlar lezzetin peşine gitmeye başladılar dünyada galiba.
Lezzet deyince zaten şunu da söylemek istiyorum, dayanamıyorum. Ben de Gaziantep'li olduğum için bunu ön plana sürmek istiyorum ama insanlar artık maddiyatı falan değil de lezzet arıyorlar. Yani bunun dağın tepesinde bile bir işletme alsan lezzetli olduğu zaman inanın ki oraya müşterilerinize gelebilir.
Ki bir Antepli olarak Afyon'un lezzetlerini nasıl buluyorsunuz efendim?
Afyon zaten tartışılmaz. Yani bir Selçuklu döneminden gelme mutfaklarından, yani e, bu tür çalışmalarında dördüncü bir organizasyonlarını düzenliyorlar. E, gün yüzüne kaybolmuş yemekleri tanıtımlarını çok güzel yapıyorlar. Ben de bunu çok güzel başarılı buluyorum. Başarılı bulmasam zaten burada olmazdım. Desteklerini de sonuna kadar kendilerine veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Afyon'un bir diğer yani bitmek bilmeyen lezzetlerinden birisi de kaymak tabii ki. En güzellerinden birisi de burada beyefendinin yaptığı. Efendim nedir bu? Ne kaymağıdır? Ne kadar güzel görünüyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Afyon kaymağı, manda karışımı.
Manda kaymağıyla inek kaymağı.
Evet, inek kaymağının karışımı.
Ondan lezzeti bu kadar güzel.
Evet, manda eee Afyon'a özgü yöresi olduğu için yediği ottan olsun, haşiş ezmesinden olsun, verdiği lezzet bu yani.
Siz öğrenci misiniz arkadaşlar?
Evet. Biz Akü Gastronomi Kulübüyüz. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin Akü Gastronomi Kulübüyüz.
İleride ünlü şefler olacaksınız yani, öyle mi?
Hepimiz öyle istiyoruz, evet.
Şimdiden sizinle konuşmak çok güzel oldu o zaman. Ne diyorsunuz bu, bu Afyon'un lezzetleri dünya çapında e, ilgi görebilir mi?
Kesinlikle görmesi gerekiyor. Ee, önemli değerler e, ve bu değerlere sahip çıkmak bizlere düşüyor. Bunun için biz de bu şekilde bugün buradayız.
Neler yaptınız efendim?
Ee, biz tavuk pilav yaptık. Ee, bir de değişiklik olsun diye Berliner tatlısını yaptık.
Bu da mı Afyon yöresinde?
Aslında biraz Afyon'a özel de oldu çünkü içinde haşhaş kreması var, leblebi kreması var, bir de çikolata kreması var.
Peki efendim, böyle karışım yapmak, bazı le- ülkenin lezzetlerini bazılarına karıştırmak herhalde yeni revaçta olan şey bu.
Evet öyle. Biz de o yüzden işte bunu hem Afyon halkına tanıtalım diye burada e, işte Almanya'nın Berlineriyle e, Afyon'un haşhaşını birleştirdik, insanlara tattırıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz teşekkür
Efendim ne yarışması bu arkadaşlar, ne yapıyorlar?
Ee, bu kategori e, liseler arası bir yarışma. Ee, öğrenciler yarışıyor. Yemek yarışması.
Her istediğini yapabiliyorlar mı?
Kendileri seçiyorlar yemeklerini ve e, üç kategoride yarışıyor. Yani tatlı, ana yemek, başlangıç gibi, çorba gibi. E, üç tane yemekte yarışıyorlar. Yaklaşık on tane stand var. on altı on yedi yaş grubu, işte lise başlangıcı çocuklar yarışıyor. Pırıl pırıl çocuklar.
Yüzlerinde neşe var. Şöyle bir şey soracağım efendim. Eskiden derlerdi ki Bolu'dan çıkan ustalar. Onu kırdık mı? Türkiye'nin her yerinden siz yetiştiriyor musunuz çocukları?
Kesinlikle e, yani bu, bu zaman değişti, devir değişti. E, evet Bolu'dan çıkıyordu ama şimdi e, Türkiye'nin her bölgesinden aşçılar yetişiyor. Bu işe gönül veren gençler var. E, ben de bir Sivaslıyım. Yani ben de işte dediler Sivas'tan aşçı mı çıkar? Esas garson çıkıyormuş ama e, ben de kırk yıl bu işi yaptım, yani aşçılık yaptım. Şimdi bölge bölge kendi e, çocuklar kendilerini istiyor. Yani aşçılığı istiyorlar. Güzel bir şey. Pırıl pırıl çocuklar geliyor, gençler geliyor.
Onlarla beraber olmak da çok keyifli zaten, değil mi?
Tabii ki biz, biz bir şeyler vermek istiyoruz. Yani biz yeterince yaptık zaten. Bu bir bayrak yarışı. Bu bayrağı birisine teslim edeceğiz biz.
Ne mutlu size.
Bu çocuklara verebiliyorsak ne mutlu bize.
Burada da genç aşçı adayları yarışıyor. İstedikleri yemekleri yapıyorlar ama sonunda kırk yıllık, otuz yıllık aşçılara, ustalara, şeflere kendilerini beğendirmeleri gerekiyor. Onun için hiç durmadan, bize bile bakmadan koşturuyorlar şu anda. Efendim sizi pek oyalamayalım ama ne yapıyorsunuz?
Kayseri yağlaması yapıyorum şu an.
Kazanabilecek misiniz?
Evet. Kendime güveniyorum.
Başarılar dileriz. Çok da güzel görünüyor zaten. İleride ne olacaksınız?
Teşekkür ederim. Şef olmayı düşünüyorum.
Nedir efendim bunlar? Bunlar ne kadar güzel eserler böyle.
Bunlar e, büfenin soğuk aynasıdır efendim. E, büfeyi güzelleştirmek için yapılan dekor, el sanatları.
Neden yapıldı bunlar? Kabaktan mı yapıldı?
Bunlar bal kabağı, kivi turbu, havuç, salatalık, Japon turbu. E, Japon turplarımızdan kuş yaptık. Böyle bir el sanatı olarak çıkardık önümüze.
Efendim bunlar kıyılıp da yenip böyle kesilmez ya. Öyle güzel yapmışsınız ki.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim çok hareketli, çok güzel ve bu işin mimarı olarak gurur mu duyuyorsunuz? Anlatın bize biraz.
Ya böyle bir güzelliğin ortaya çıkmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Emeği birçok insanın böyle gıdım gıdım geceleri, sabahları, gündüzleri, akşamları çalışan, destek veren A'dan Z'ye kim varsa ismini unuttuğumuz, unutmadığımız herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir e, ambiyans oldu. Zaten bizim e, sloganımız, bizim mottomuz, bizim temamız, bizim mutfağımızda önce insan pişer. İnsan pişer demek kalplerde muhabbeti oluşturmak. Baktığımızda herkes damağını tatlandırıyor ama kalpte de insanların yüzünde de öyle güzel muhabbetler var ki o muhabbetleri görünce zaten her şeye değiyor. Yani e, tam temamıza uygun bir ortam oluştu. Bu ortamda emeği geçen herkese başta sizler de olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Başkanım şimdi o kadar yoğun bir kalabalık ama soğuk, yağmur da var. Buna rağmen kimse gitmiyor. Herkes lezzetin peşinde koşuyor. Şimdi bu güzelliğin arkasında görüyoruz ki TÜRSAB var, siz varsınız. TÜRSAB önemli mi bu tür organizasyonlar için?
Olmaz olur mu? TÜRSAB zaten Türkiye'nin markası, elli yıldır seyahat ajantaları, Türkiye'nin turizm markası, Afyon'da Türkiye'nin gastronomi markası. İki güzel marka bir araya gelince güzellikler oluyor ortaya, güzellikler çıkıyor.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bilen birisi olarak bu işleri nasıl, kalabalığı bize bir yorumlar mısınız?
Ya, öncelikle, eee, çok şaşkınım ben. Az evvel de ifade ettiniz. Hava çok soğuk ve yağmur yağıyor ama insanlar o kadar coşkulu ve o kadar güzel bir ambiyans var ki şu an Afyon'da. Ya, bundan etkilenmemek gerçekten, eee, kaçınılmaz bir şey. Eee, öncelikle çok mutluyum burada ol olduğum için. Eee, Afyon halkına çok teşekkür ediyorum çünkü çok büyük destek vermişler. Civar illerden gelen, ya daha doğrusu Türkiye'nin dört bir yanından gelen, eee, firmalar ve bu mutfaklarını burada, eee, sergileyen, eee, şehirlere de gerçekten kendi adıma bir şef olarak, bir akademisyen şef olarak çok teşekkür ediyorum.
Peki efendim favoriniz ne? Gezdiğiniz, dolaştığınız hangi standı beğendiniz? Nereye gidelim?
Ya, şöyle her her stand, eee, tabii çok güzel ama ben, eee, Afyon mutfağını çok seviyorum. Zaten Afyon mutfağı öyle bir mutfak ki, ki zaten bunu dünyaya kanıtlamış bir, eee, şeye sahip. Üçüncü ü ülkemizde üçüncü UNESCO Yaratıcı Ağlar şehrine girdi. Eee, ben, eee, lokumcuyum. Lokum çok seviyorum ve Türkiye'nin lokum başkenti de tabii ki de Afyon. Eee, inanılmaz derecede lokum standları var burada. Eee, sabahtan beri lokum yiyorum. <laughs> Çok ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Lokum gibi bir festival diliyoruz.
Aynen, evet, lokum gibi festival.
<laughs> Lokum gibi bir festival.
Sağ olun.
Tamam.
Esat, Esat e, kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Dün trenin sunumuyla, buradaki sunumlarla bize çok güzel değerler katıyor. Gerçekten kendi de lokum gibi bir arkadaşımız.
Ya çok teşekkür
Biz o zaman TÜRSAB T V olarak teşekkür ediyoruz.
Ben hem size çok teşekkür ederim hem de ben TÜRSAB'a çok teşekkür ediyorum. Yıllardan beri ifade ettiğiniz çok güzel. Gastronomi İhtisas Başkanı Ömer Kartan'a çok teşekkür ediyorum. Dünkü treni biz e, Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey. Bu çok önemli bir şey. Belki cümle çok basit çıkıyor. Türkiye'de ilk defa ama bunun arka tarafı ve o çalışması ve onun fikri o kadar değerli ki ben bu e, TÜRSAB gastronomi treninin gerçekten Türkiye için bir e, farklı bir başlangıç noktası olduğunu düşünüyorum gastronomi dünyası adına.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Festivali beğendiniz, buraya gelmek ya da tur getirmek istiyorsunuz. Kaçırmadınız. Seneye Afyon'da aynı festival, aynı coşku tekrar olacak.